Merhaba arkadaşlar. Bugün hayalinizdeki üniversiteyi kazandıracak sınav tavsiyeleriyle karşınızdayım. Ben şu an 30 yaşındayım. İstanbul Erkek Lisesi ve Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. YDS'de Türkiye dördüncülüğüm, eşit ağırlıkta da 72.liğim var. Bir yandan da Medipol Üniversitesi'nde psikoloji okuyorum. Yani size hem sınav performansı hem de sınav psikolojisi hakkında çok yararlı şeyler anlatıyor olacağım. Yani benim kendi çapımda başarılı bir sınav geçmişim var ama bu da kolay olmadı. O yüzden bugün size kendi yaşadığım zorluklardan, işin özellikle psikolojik tarafında geçirdiğim depresif dönemden, bunun yıpratıcılığından da ve bunları nasıl yönettiğimi bir noktada da aştığımdan da bahsediyor olacağım. O yüzden aslında bu videonun benim için ayrı bir anlamı var arkadaşlar. Sanki 10 yıl önceki bene, bugünkü ben olarak bildiğim, öğrendiğim şeylerle yardımcı oluyormuş gibi konuşacağım. Çünkü bugün bildiğim şeyleri o gün de bilseydim belki daha farklı yönetebilirdim. O yüzden bu videoda sanki 10 yıl önceki bene konuşurmuş gibi konuşacağım. Onun duyması gereken şeyleri anlatmaya, aktarmaya çalışacağım ve bunun size de yardımcı olmasını, ilham olmasını umuyor olacağım. Bu gibi videolar için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı da lütfen atlamayın arkadaşlar. Hepsini tek tek okuyorum. Sorularınız olursa tek tek yanıtlamaya çalışıyorum. Ayrıca bireysel online koçluk almak isterseniz de bana Instagram hesabımdan veya e-mail adresimden ulaşabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. 1. Kendini tanı. Yani felsefenin de psikolojinin de hayatında birinci kuralı bu arkadaşlar. Yani kendimizi tanıyacağız. Çünkü kimse bizi kendimiz kadar iyi bilemez. Anne babamız da, hocalarımız da, arkadaşlarımız da, rehber hocamız da, psikologumuz da ne kadar iyi niyetli ve uzman olurlarsa olsunlar sizi sizin kadar iyi bilemez. 24 saat kafanızın içinde yaşayan sizsiniz. Hayatınızın uzmanı sizsiniz. O yüzden yardıma ihtiyaç duyduğunuzda destek istemekten çekinmeyin. Ama bir yandan da kendinizi tanımaya, kendinizle muhabbetinizi arttırmaya çalışın. Çünkü bunu çok duyuyorum. Yani bazen hocalarınız yanlış yönlendirebiliyor sizi iyi tanımadıkları için. Bazen sistemi yeterince iyi bilmedikleri için. Sistemi bilen hoca psikoloji bilmediği için, psikoloji bilen hoca sistemi iyi bilmediği için böyle çok farklı yanlış yönlendirmeler alabiliyorsunuz. Bunların aslında sağlamasını yapabilecek en iyi kişi gene sizsiniz. Yani bu tavsiyeleri alın, deneyin aklınıza yatıyorsa. Ama bir bakın, belki de size iyi hissettirmiyorlar, doğru yere götürmüyor gibi hissediyorsunuz. İçinizdeki sezgilere kulak verin ve kendi doğru bildiğiniz şeyi bulun arkadaşlar. Çünkü gerçekten neye ihtiyacınız olduğunuzu ve oraya nasıl ulaşacağınızı en iyi siz biliyorsunuz. Cevabı sizde yatıyor. Bunun için şunlara ihtiyacınız var. Ne hedeflediğinizi, o hedefe ulaşmak için şu an olduğunuz yerle arada nasıl bir fark olduğunu, o yolu nasıl kat edebileceğinizi, Burada kullanabileceğiniz güçlü yanlarınızı ve burada sizi sabote edebilecek zayıf yanlarınızı veya diğer tehlikeli risk unsurlarını iyi bilmeniz lazım. Yani hepimizi biz yapan farklı unsurlar var arkadaşlar. İşte bazılarımız daha disiplinli, bazılarımız daha yaratıcı, bazılarımız daha sosyal. Bu güçlü yanlarınızı farklı şekillerde kullanmaya çalışın ve dediğim gibi zayıf yanlarınızın da farkında olun. Mesela dikkat konusunda zorluklarınız varsa buna uygun bir program yapmanız lazım. Psikolojik sıkıntılarınız varsa bununla ilgili belki desteğe ihtiyacınız var. Ben mesela videonun girişinde demiştim. Yani sınav senem benim kolay geçmedi. Ders anlamında çok sorun yaşamadım ama hayatla ve varoluşsal konularla ciddi depresif bir dönem geçirdiğim oldu. Alkole kaydığım dönem oldu. Hatta intihar fikrini düşündüğüm de oldu arkadaşlar. Çok insan düşünüyor. Yani böyle bir durum varsa da yalnız hissetmeyin. Ama destek almaktan da çekinmeyin. Yani şu anda belki en dip yaptığınız yerdesiniz ve buradan çıktığınızda bir ay sonra, bir yıl sonra, 3 yıl sonra hayat çok daha başka görünecek arkadaşlar. Şu an çıkışsız hissediyor olsanız da hayatın iniş çıkışları var. Hiçbir zaman olduğumuz yerde kalmıyoruz. Siz de kalmayacaksınız. O yüzden şu an belki en karamsar noktasındasınız. En güçsüz hissettiğiniz, en umutsuz hissettiğiniz yerdesiniz. Ben de oralardan geçtim. En kayıp hissettiğiniz yerde olabilirsiniz. Ama burada vereceğiniz kararlar en doğru kararlar olmayacak arkadaşlar ve sizin olabileceğiniz kişiye de haksızlık, yapabileceğiniz şeylerden mahrum kalacağınız için size de haksızlık. Kendinize de hayata da biraz şans vermeye çalışın ama bunun en iyi yolu da profesyonel destek almak. Mümkünse ailenizle konuşun. Psikologlardan, psikiyatristlerden destek alabilirsiniz. Hocalarınızdan, arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz. Bunların hepsini atlatıyorsunuz arkadaşlar ve bunların hepsi günün sonunda kendini tanımakla ilgili. Yani ikinci önerim zaten bununla ilgili. İki, yangınlarını söndür diyeceğim. Çünkü Çinlilerin bir atasözü var. Evin yanıyorsa balık tutmaya gitme diye. Şimdi kimse eşit şartlarda yarışmıyor. Sizin aile ortamınız arkadaşlarınızınki kadar stabil olmayabilir. Sizin eğitim olanaklarına erişiminiz de farklı şehirlerdeki, bölgelerdeki arkadaşlarınız kadar yeterli olmayabilir. Yani sizin sağlık sorunlarınız olabilir, psikolojik sorunlarınız olabilir. Onlarla aynı hızda gidemeyebilirsiniz. Önemli olan elinizden gelenin en iyisini yapmak. Bunun için de arkadaşlar yani sınav önemli ama sınava gelene kadar sizin hayatınızda çözmeniz gereken daha büyük yangınlar varsa belki bu sene, belki bu dönem bunları önceliklendirmeniz lazım. Belki bir ayınızı, iki ayınızı, üç ayınızı, belki bir senenizi iyileşmeye adayacaksınız arkadaşlar. Ve buradan daha güçlü çıkacaksınız. Oradan aldığınız güç ve enerjiyle sınava da daha iyi hazırlanacaksınız. Yani sınavın stresini üstünüzde hissettiğinizi biliyorum baskı olarak. Ama şu an sizin hayatınızdaki en büyük öncelik gerçekten sınav mı? Sınavdan daha büyük bir önceliğiniz var mı? Sağlıksal, ailesel, hayatsal.
Bunlarla ilgili de kendinize haksızlık yapmayın lütfen ve önce o büyük yangınlarınızın üstüne gitmekten çekinmeyin. Gerekiyorsa destek alarak, isteyerek. 3 çok önemli arkadaşlar. Başarınızla öz değeriniz arasında ayrım yapın. Yani sınav sizin değerinizi tanımlamıyor. Yani sınavda başarısızlığa uğramak da sizi hayat boyu başarısız bir insan yapmıyor. Yani sizi siz yapan çok fazla şey var hayatta ve sınav bunlardan çok küçük bir kısmı. Sınav bittikten sonra sonuç ne olursa olsun sizi siz yapan bu şeyler. Yani zekanız, yaratıcılığınız, çalışkanlığınız, sevginiz, yardımseverliğiniz, mizahınız, rahatlığınız, her şeyiniz sizinle birlikte kalacak ve devam edecek. Yani sınav üstünüzden geçip gidecek arkadaşlar. Tabii ki hayatınızı etkiliyor ama sizin sınavdan sonra da vereceğiniz daha büyük sınavlar olacak. Bu tek sınav değil hayatınızdaki. Daha zor sınavlarınız olacak. Yani hayatla ilgili, sağlıkla ilgili, başarı ve başarısızlıkla ilgili, umut ve karamsarlıkla ilgili kendinizi bu sınavlara da hazırlamanız lazım. Bu bir anlamda da bir fırsat. Yani sizin dünyaya bir şeyler verebilmek veya dünyadan istediğiniz şeyleri alabilmek için de bir sürü fırsatınız olacak. O yüzden burada 4. derse geliyoruz. 4, telafisi olduğunu hatırlayın. Ya ben bir sürü öğrenciyle karşılaştım arkadaşlar. Mezuna kalıp istediği okulu kazanan, istediği bölüme giden ve çok daha mutlu olan. Bir üniversiteye girdikten sonra birkaç sene fikir değiştirip başka bir bölüm için tekrar hazırlanan gördüm. Bunu 30 yaşında yapan gördüm. Ben de biraz böyleyim. Şu an psikoloji okuyorum sıfırdan 30 yaşımda. Bir yandan da kurumsalda çalışırken. Bunu 40, 50, 60 yaşında yapan insanlar da gördüm. Yani her zaman telafisi var. Siz şu an hayatınızı 17-18 yaşınızdan bütün kapıları açacak tek bir sınav gibi konumluyor olabilirsiniz. Çünkü size de böyle anlatılıyor. Ama hayat bundan ibaret değil. 17-18 çok erken bir yaş. Tekrar girersiniz daha 18 yaşında olursunuz. Tekrar girersiniz 19 yaşınızda olursunuz. Tekrar girersiniz 23-24 yaşında olursunuz. Bunlar hala çok erken yaşlar. İnsan ömrü çok uzadı. Yani siz belki 90-100 sene yaşayacaksınız. Belki daha uzun yaşayacaksınız. Buradaki 1-2 sene, 1-2 ay her zaman telafisi olan durumlar. Bunları unutmayın. Ve böyle büyük resimde geriye baktığınızda buradaki yaşadığınız heyecanlarda, paniklerde, telaşlar da size çok komik veya küçük görünebilir. Bunu küçümsemek için söylemiyorum. Sadece o büyük resimle sizi birazcık rahatlatmak için söylüyorum. Yani hayatta sizin yaşınızın ve başarılarınızın kaydını tutan kimse de yok arkadaşlar. Yani CV'nizde de kimse "Aa, sen üniversiteye 18'inde mi girdin, 20'inde mi girdin?" Diye sormayacak. Üniversitede de arkadaşlarınız bunu sormayacak. Yani kendi hayatınız. Bundan siz sorumlusunuz. İstediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. İstediğiniz gibi kuralları değiştirebilirsiniz. Yani burada bütün hayatınız sadece oradaki 180 dakikalık ya da şu anki kaç dakikaysa işte o sınava bağlıymış gibi düşünmemenizi isterim. Çünkü bu çok sınırlayıcı bir bakış açısı olur ve doğru da değil arkadaşlar. Yani sınavda başarılı olup hayatta zorlanan insanlar da var, mutsuz olan insanlar da var. Sınavda başarısız olup çok mutlu, başarılı olan insanlar da var. Bu da bizi 5. derse getiriyor. 5. Motivasyonunu bul.
Yani sizin için sınavın veya başarının anlamı ne? Siz hayatta gerçekten ne başarmak istiyorsunuz? Sınav size nasıl yardımcı olacak? İstediğiniz mesleğe mi ulaştıracak? Yurt dışına gitmek istiyorsanız yurt dışına mı gitmenizi sağlayacak? Yani insanlara veya dünyaya vermek istediğiniz, bırakmak istediğiniz bir iz mi var? Belki buna yardımcı olacak. Yani ben dünyayı anlayıp değişmesine yardımcı olmak istiyordum. Siyaset bilimi okudum. Sonra insanları anlayıp onların değişmesine yardımcı olmaya karar verdim. Bu sefer psikoloji okuyorum. Yarın öbür gün bakarsınız başka bölüm de okuyabilirim. Ama burada sizi uzun vadede motive eden şeyi bulmanız lazım ve bunun sizin karakter özelliklerinize, becerilerinize uygun olması lazım. Yani bu da bizi gene aslında ilk derse götürüyor. Hani kendini tanı noktasında. Hayatınızı siz yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani anne babanız, hocalarınız yaşamıyor. Onların bugün sizin adınıza verdiği bazı kararlar varsa ve bu kararlar sizin aslında gerçekten istediklerinizle çelişiyorsa orada bir adım geri çekilip gerçekten o büyük resimden bakmaya çalışın. Şu an onların istediğini yapıyor olmak sizin önümüzdeki 30, 40, 50 yıllık çalışma hayatınızda sizi mutlu edecek mi? Yoksa sizi daha mutlu edecek bir şey var mı? Acaba bunun peşinden gitmek belki de değerli, anlamlı olabilir mi? Bunları sormak için hala çok erken ve doğru bir zamandasınız. Ben bunları 10 yıl sonra sordum. 10 yıl sonra bazı telafilerin peşinde koşuyorum. Maliyetli oluyor ama yapılabiliyor. Siz bunları bugün kendinize sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Sorun, bu sorulardan çekinmeyin. Zor gelse de şu an çözümü yokmuş gibi size umutsuz hissettirse de şu an sorup o mücadeleyi bugün verebilirsiniz. Önümüzdeki 10-20 yılınızı kurtaracaksınız. O yüzden bunlardan kaçınmayın. Bir şekilde net bir cevap bulduysanız, işte bir okulun kampüsü kafanızda canlanıyorsa ya da yaptığınız meslek, işte gittiğiniz ülke, bunlar sizde bir ışık tutuyorsa bunlarla bağlantıda kalmaya çalışın. Yani bunu hayal gücünüzle de yapabilirsiniz. Bunu bir resim olarak bilgisayarınıza, duvarınıza, telefonunuza da canlandırabilirsiniz. Kendinize bunlarla ilgili bir not veya mektup yazabilirsiniz. Yani ben bu sınavı kazandığımda bunları bunları da başarıyor olacağım gibi. Bunlarla bağlantıda olmak sizi motive tutmaya yardımcı olabilir. Çünkü Nietzsche'nin bir sözü var. Anlamını bulan kişi hayattaki her şeye katlanabilir diyor. O yüzden sizin de şu anda anlamınızı bulmanız lazım bu sınavla ilgili ve hayatla ilgili. Bu şu anda size çok soyut geliyorsa ilk videom vardı kanalda. Neden varız, hayatın anlamı ile ilgili. O videoya da dönebilirsiniz. O da size yardımcı olacaktır. 6. İyi bir program yap. Tabii kendinizi tanıdınız, hedefinizi, amacınızı belirlediniz. Şimdi bir programa ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani olduğunuz yerden gitmek istediğiniz yere sizi götürecek şey ne? Konu eksiği olarak, net olarak, çözdüğünüz soru sayısı olarak, çalışma planı saati olarak bir plana, programa ihtiyacınız var. Çünkü açıkçası arkadaşlar sınav zekayı ölçmüyor. Sınav sisteme ne kadar adapte olabildiğinizi ve ne kadar disiplinli, düzenli şekilde çalışabildiğinizi ölçüyor. Ne kadar zeki olursanız olun, yeterince soru çözmezseniz zorlanacaksınız. Ve yeterince soru çözerseniz sınav çok daha kolay geçecek arkadaşlar. O yüzden soru çözmek bu işin anahtarı. Yani Türkiye'deki üniversite sisteminden bahsediyorsak. Tabii ki soru çözmeden konuları da anlamanız lazım. O yüzden hedeflerinizi belirleyin, eksiklerinizle yüzleşin ve bu eksiklerin üstüne gidecek planı, programı yapın. Bu hafta ne yapabilirsiniz? Bugün ne yapabilirsiniz? Yarın ne yapacaksınız? Kaçta kalkacaksınız? Bir düzen oturtmaya çalışın. Yani her gününüz birbirinize benzemeyebilir ama haftalık bir düzeniniz olursa o düzene uymak daha kolay olacak. Çünkü her gün yeni baştan bir düzen yaratmak da enerji isteyen, irade isteyen bir şey. Ve insan genelde zor olan şeyden kaçıyor arkadaşlar. Sizin o yüzden hayatınızı kolaylaştırmanız lazım. Çünkü hayatınız zaten yeterince zor. Hayatınızı ne kadar kolaylaştırabilirsiniz, bu seneniz o kadar kolay geçecek. Bunun yolu da alışkanlıklar, rutinler, programlar. Sabah şu saatte kalkacağım, şu saatte çalışacağım, akşam bu saatte yemeğim var, bu saatte uyuyacağım. Bunu her gün olabildiğince düzenli şekilde izlemeye çalışın. Biraz sıkıcı biliyorum ama bir sene dişinizi sıkın arkadaşlar. Çünkü rutin olduğu zaman zaman da hızlı geçiyor, biliyor musunuz? Yani bir gün bir güne benziyor. Hop bir bakmışsınız 6 ay geride kalmış ve çok da verimli olmuş. Çünkü taşları üst üste koya koya her gün iyi bir yere geliyorsunuz. O yüzden bu verimli bir rutine, programa ihtiyacınız çok önemli. Ama farkındaysanız şunu demedim. Mükemmel bir plan yapın demedim. İyi bir plan yapın dedim. O yüzden arkadaşlar 7. ders mükemmelliyetçiliği değil, gerçekçiliği seçin. Her zaman her şeyi %100 iyi yapmak zorunda değilsiniz. Yani bununla ilgili mükemmelliyetçilik videoma da bakabilirsiniz. Bazen işin %80'i size yetebilir. Yani her konuyu derinlemesine anlamanız gerekmeyebilir. Orada böyle %60'ını 70'ini anlarsınız. Soru çözmeye geçersiniz. Soru çözdükçe pekişir. Hayallerinizle de ilgili aynısı geçerli. Yani çok güzel, ideal hayalleriniz olabilir. Bazen oraya ulaşamazsınız. Bazen hayatta bir şeylerle orta yolu bulmak lazım. Ve inanın bazen ulaştığınız yer sizi ulaşabileceğiniz yerden daha mutlu edebilir. Bir süre bu sizi üzebilir ve hayal kırıklığına uğratabilir fikir olarak. Ama kendinizi önden her zaman en iyisine ulaşamayacağınız fikrine alıştırırsanız ve ulaştığınız yerle mutlu olma konusunda da kendinizi biraz açabilirseniz çok daha rahat ve huzurlu bir hayatınız olacak arkadaşlar. Çünkü elde ettiğiniz gerçeklikten tatmin olma konusunda daha şanslı bir yerde olacaksınız. O yüzden size şunu demiyorum işte 300 soru çöz, 500 soru çöz. Hayır. Yani sen bugün kaç soru çözdüysen yarın ondan biraz daha fazlasını çözebilir misin? Biraz daha iyisini yapabilir misin? Hep düne göre biraz daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani aklımızda büyük bir hedef yok. Aklımızda kendimizin en iyisini yapmak için adım adım ilerlemek var. 8. İç sesini yumuşat. Şimdi mükemmelliyetçilik el ele giden bir şey. Yani bu dönemde içinizde sizi yargılayan, eleştiren bir ses fark ediyor olabilirsiniz. Yani gene yapamadın, yapamayacaksın, olmayacak, işte çok zayıfsın, çok tembelsin, hep böylesin gibi.
Böyle duyunca bile bana bastı arkadaşlar. Size de basıyorsa üzüldüm tabii ki, böyle olmasını istemem. Bu çünkü kendinize ciddi bir yük getiren, kendinize haksızlık da yapabilen bir durum. Ama bu sesin sorumlusu da siz değilsiniz. Genelde ailemizden, hocalarımızdan, çevremizden bu tip yargılayıcı, eleştiren şeylere maruz kaldığımızda bunları içselleştiriyoruz arkadaşlar. Çok erken yaştan itibaren, belki 3-5 yaşından itibaren hepimizin böyle kendini sorgulayan bir sesi gelişiyor. Ama bunun şiddeti, sizi ne kadar etkilediği biraz bu çevrenizdeki insanlara bağlı. Yani içinizdeki bu sesin amacı aslında sizi korumak ve size yardımcı olmak, sizin iyisini yapmanızı sağlamak. Ama bunu yaparken size çok yükleniyorsa bu tabii ki aslında sizi uzun vadede yoracak, yıpratacak ve hedeflerinize ulaşmanızı önleyecek bir şey. Peki bununla nasıl baş edeceğiz? Yani önce bu sesi bir tanıyın. Bu ses nereden geliyor? Size birini hatırlatıyor mu? Belki de kendinizle o kişinin konuştuğu gibi konuşmak zorunda değilsiniz. Mesela siz çok nazik birisinizdir. Arkadaşlarınızla çok anlayışlı konuşuyorsunuzdur. Kendinizle sanki bir arkadaşınızla konuşurmuş gibi konuşmayı deneyebilirsiniz. Ya da bir çocukla konuşurmuş gibi, mesela çocuğun canı yandığında onu teselli ediyorsunuzdur. Kendinizi de o şekilde teselli edin. Hani şu an olmadı ama olabilir. Burada zorlandın ama buradan da kalkarsın. Bu tip daha anlayışlı, daha motive edici bir ton bulmaya çalışın. Yani bu polyanacılık oynamak değil. Ben burada size toksik pozitiviteden bahsetmiyorum. Bu gerçekçi şekilde verdiğiniz mücadeleleri tanıyarak, onların hakkını vererek kendinize destek olmak, moral olmak. Size bu morali veren çevrenizde sevdikleriniz varsa onların sesini de canlandırabilirsiniz. Yani onlar şu an yanınızda, arkanızda olsa onlar size nasıl yardımcı olurdu? Bunların hepsi size güç verecek şeyler arkadaşlar. Şu an böyle içinizde pozitif bir şeyler hafif hafif kıpırdanmaya başladıysa mesela o duyguyu bir arayın vücudunuzda. Böyle bir göğsünüzde açılma mı, rahatlama mı, sıcaklık mı? O duyguyla bir bağlantıya geçin ve ara ara o duyguyu tekrar yakalamaya çalışın. Böyle sınavı başardığınız günü canlandırın mesela. Her şeyin iyi geçtiğini canlandırın. Bunu kendinizi kandırmak için yapmıyorsunuz. O hisleri bir arıyorsunuz. Çünkü o hisleri bulabilirseniz o hisler size devam etme gücü verebilecek hisler. 9. Kendine iyi bak. Şimdi hep çalışmaktan, programdan bahsediyorum. Ama bunun en önemli kısmı da arkadaşlar kendimize bakmak. Yani uçaklarda da nedir? İşte oksijen maskesi düştüyse önce o maskeyi takarız. Şimdi sizin de bu dönemde kendinize iyi bakmanız önemli. Burada neyi kastediyorum? İngilizce'de bir kavram var. Take your meds diye. İşte meditation, exercise, diet, sleep. Meditasyon, egzersiz, beslenme, uyku.
Yani uyku tabii ki en temeli belki de. Öncelikle belli bir uykuyu almanız lazım, belli bir kalitede. Uykunuz çok bölünüyorsa, yani uyku apnesi olabilir, işte stres sizde bir sıkıntı yaratabiliyor olabilir. Bunlarla ilgili profesyonel destek alabilirsiniz. Beslenme önemli arkadaşlar. Hani olabildiğince dengeli beslenmeye çalışın. Sebze, meyve, protein almaya çalışın. Yani size iyi gelmeyen yiyeceklerden uzak durmaya çalışın. Yani bu alerjik reaksiyon da olabilir. Başka bir şekilde hani kan şekerinizi etkileyen şeyler olabilir. Egzersiz çok önemli. Yani basit bir yürüyüş de olabilir. Evin içinde spor da olabilir. Ben mesela sporumu evde yapıyorum arkadaşlar. Vücut ağırlığıyla çalışıyorum. Belki evde basit bir yoga, pilates videosu izleyerek bir şeyler yapabilirsiniz. İşte freeletics videolara bakabilirsiniz. Birazcık hareket lazım. Yani bu dans bile olabilir. Evde açın 10-15 dakika. Hareket edin, dans edin. Spor salonuna gidebiliyorsanız spor salonuna gidin. Yürüyüş yapabiliyorsanız özellikle park, bahçe, sahil gibi yerlerde yürüyüş yapın. Ve sosyalleşmeyi de atlamayın arkadaşlar. Yani hayat sadece çalışarak geçmez. Siz makine değilsiniz. Güzel zamanlara da ihtiyacınız var. Yani piliniz biter yoksa, çünkü tükenmişlik videomu izleyebilirsiniz. Orada da söylüyorum. Sizin pilinizi tekrar şarj edecek faaliyetlere, insanlara, deneyimlere de ihtiyacınız var. Kendinize bu hakkı tanıyın. Yani haftada 1-2 de olsa, günde 10-15 dakikada olsa bunları yapmak size zaman kaybettirmez. Aksine bunları yapmazsanız tükendiğiniz için çok daha zorlanacaksınız. Ama bunları yaparak, gücünüzü yukarı çakarak, verimliliğinizi yukarı çekerek aslında çok daha rahat ve biraz daha huzurlu ve keyifli geçireceksiniz. 10. Sınav performansını arttır. Şimdi güzel güzel çalıştık, kendimize iyi baktık, programımız var, her şeyi yapıyoruz. Ama gün sonunda bir sınava da gireceğiz değil mi arkadaşlar? Ve o sınav anındaki performans önemli. Şimdi bu performansı önemli birkaç unsur var. Ama en temelde dikkat ve rahatlık. Yani dikkatimiz çok dağılıyor mu ve bizim huzurumuzu kaçıran çok fazla deneyim yaşıyor muyuz özellikle içimizde? O yüzden arkadaşlar yani telefon, bilgisayar, oyun gibi dikkatinizi dağıtan şeyleri bu dönem biraz azaltmanız lazım. Bunu nasıl yapabileceğinizle ilgili bir video çalışıyor olacağım. Ama kendiniz de temelde irade gücüyle yapabilirsiniz. Telefonunuzu odadan uzakta tutmaya çalışın. En azından odanın içinde başka bir köşede tutun. Böyle her an elinizin altında mümkünse olmasın. Bilgisayarınızı eğer bir video falan izlemiyorsanız dersle ilgili kapalı tutmaya çalışın. Çünkü bunların hepsi sınav sırasında da dikkatinizi kaçıracak alışkanlıklar ve nöral etkiler bırakıyor. Ama işin ikinci tarafı da stres. Yani özellikle sınav sırasında çok fazla stres oluyorsanız bu sizin tabii ki odaklanmanızı etkileyecek arkadaşlar.
Bu stresi yönetmekle ilgili anksiyete videom var, ona da bakabilirsiniz. Ama temelde bir yukarıda söylediğim şeyler, yani o özellikle iç sesinizle ilgili kısımlarda biraz yumuşamaya çalışın. Yani kendinizle konuşurken o stresi, o endişeleri biraz yatıştırmaya ve teselli etmeye çalışın. Ama mesela kendinize bir not da yazabilirsiniz. Böyle sınava kadar içselleştireceğiniz bazı mesajları not olarak yazıp, yani zorlansan da başarırsın, sınavda stres olsan da tekrar odaklanabilirsin gibi pozitif mesajlar yakınlarınıza tutmaya çalışın. Ve birkaç rahatlama tekniği var arkadaşlar. Temeli nefes. Yani neden? Çünkü nefes en hayati fonksiyonumuz, değil mi? Zaten stres olduğumuzda ne oluyor? Vücut böyle adrenalin pompalıyor. Böyle bir enerji geliyor. Belki ayaklarımız böyle bir sallanıyor. Ellerde bir enerji. Belki böyle bir yerlerden hafif hafif vurmaya başlıyor. Bir kalbimiz çarpmaya başlıyor. Neden? Vücut çünkü bizi bir tehlikeyle savaşmaya ya da kaçmaya hazırlıyor. Yani doğada ayıyla karşılaşsam ne yapacağım? Muhtemelen kaçacağım. Ve sınavda da bir tehlike var. Nedir? Başarısızlık tehlikesi. O yüzden vücut ne yapıyor? Aa, burada bir tehlike var, ben buradan kaçayım diyor. Bana enerji yüklüyor. Ama ben o an kaçamıyorum çünkü sınava girmem lazım. Ne oluyor? Bu sefer panik oluyorum. Vücut bir stres anına giriyor. İşte bunu regüle etmenin yollarından biri arkadaşlar nefes. Çünkü ne oldu? Ben konuşurken bile nefesim böyle kesikleşti, hızlandı, böyle yüzeyleşti. Ve ben bunu bilinçli olarak yönetebilirim. Nasıl yöneteceğim? Nefes alıp vermemi kontrol ederek. Yani size herkes şey diyor işte, derin bir nefes al falan. Değil. Derin nefes aldığınızda vücudunuzu hala aktive ediyorsunuz arkadaşlar. Enerji demek yani nefes demek, oksijen demek, güç demek. Bizim stres anlarında istediğimiz şey vücudu rahatlatmak. O yüzden nefes vermek. Yani deneyin. Şu an derin bir nefes alın ve daha da derin bir nefes verin. Ağızdan verebilirsiniz. Ve bu sırada o gevşemeyi hissedin. Kaslarınızda kasılı bir yer varsa onları gevşetin. Yüzünüzde kasılı bir mimik varsa onları bırakın. Her şeyi yer çekimine bırakın arkadaşlar. Salın, rahatlayın. Bunu sınav sırasında da yapabilirsiniz ama sınavdan önce şu anda deneyin. Yatmadan önce deneyin. Uykunuzu getirecek zaten muhtemelen. Bu bir kas gibi. Bu kası sınavdan önce ne kadar çalıştırırsanız sınav anında da uygulamanız o kadar rahatlayacak. Şunu da deneyebilirsiniz. Bazen çok vücudumuzun içinde kalıyoruz. O zaman da bir odaya dönün. Yani odaya bir bakın. Ne görüyorsunuz?
Ne duyuyorsunuz? Duyularımıza dönmek çünkü bizi kafamızın içindeki endişelerden bazen kurtarıyor. Ağzımda bir tat var mı? Burnumda bir koku var mı? O da nasıl kokuyor? Oturduğum zemin nasıl mesela? Sert mi, yumuşak mı? Ayaklarım yerde sağlam mı? Bunların hepsini yapmak beyinde başka başka sistemlere uyarıyor ve o endişeli olan sistemimden oraya enerji aktarıyorum aslında arkadaşlar. Yani ve kendimi ana geçiyorum. Odanın içindeyim. Bir ayı yok karşımda, böyle bir tehlike yok. Yani bir sınavdayım ama sınav bitmedi. Daha 40-90 dakikam var. O zaman sınava dönebilirim. Bir nefesimi de vereyim. Evet, yapabilirim galiba. Gibi gibi kendinizi rahatlatıp telkin etmeye çalışabilirsiniz. Bunlarla ilgili ben koçluk veriyorum. Yani bireysel çalışmak isteyenler bana her zaman ulaşabilir. Instagram'dan veya e-mail adresimden. 11. ders arkadaşlar, küçük başlayın. Yani söylediğim her şey bir anda olacak şeyler değil. Ne hedeflerinizi koymak, ne programı yapıp ona uymak, ne böyle stres yönetimini bir anda zen rahibi seviyesinde yapmayacaksınız. Her şey küçük küçük olacak. Her gün küçük bir hedef koy. Yani Lao Tzu'nun bir sözü var işte, binlerce kilometrelik yolculukta ilk adımla başlar. Sizin yolunuz ne kadar uzun olursa olsun her zaman ilk adımdan başlayacaksınız. İlk adım bittikten sonra da ikinci adım, ikinci adımdan sonra üçüncü adım. Hep bir sonraki küçük küçük adıma bakacaksınız ve onlar üst üste gelecek. O yüzden böyle yolun büyüklüğü gözünüzde büyüyüp gözünüzü korkutuyorsa hemen küçük olan şeye dönün. Atıyorum 100 tane kitap varsa gözünüzde büyüyen, önce önünüzdeki kitabın ilk sayfasına bakın. O sayfayı bitirin. Hop ikinci sayfa. O bitsin. 3, 4, 5. Sayfa sayfa, soru soru, adım adım, nefes nefes arkadaşlar. Her şeyi küçük küçük yapacağız. Son derste arkadaşlar destek isteyin. Yani bunların hepsini kendiniz yapıyor olmanız çok güzel. Bunlarla ilgili videolar izleyin, düşünün, okuyun. Vaktiniz varsa arkadaşlarınızla konuşun ama günün sonunda her şeyi yalnız yapamayabilirsiniz. Aileniz anlayışlıysa ailenizden destek isteyin. Hocalarınızdan güvendiğiniz insanlar varsa hocalarınızla konuşun. Özellikle rehberlik hocalarınızla. Arkadaşlarınızdan size moral veren, iyi hissettiren varsa onlarla vakit geçirin. İmkanınız varsa psikologlardan, gidebiliyorsanız hastanede psikiyatristlerden destek alabilirsiniz. Yorum ve sorunuz olursa bana ulaşın. Ben orada yorum ve sorularınıza destek olmaya çalışacağım. Yani şu an içinize kapanma ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz. Çözümsüz hissettiğiniz, karamsar hissettiğiniz için. Benim en içe kapanık dönemim sınav dönemiydi. İşime de yaradı arkadaşlar. Yani bazen ilginç şekilde içimize kapanarak güç buluyoruz tabii ki. Ben o anda atıyorum daha dışa dönük bir dönemimde olsaydım çok fazla aktiviteden aktiviteye koşardım. Ders çalışmaya enerjim kalmayabilirdi.
O dönem içe dönmek benim için adaptif bir stratejiydi. Ama çok izole olursanız, o kafanızın etrafınızdaki bulutlar, çok kara bulutlar dolaşmaya başlarsa o zaman orada kaybolabiliyoruz. İşte o kuyunun dibinden çıkmak için, o bulutları dağıtmak için bazen başkalarından desteğe ihtiyacımız oluyor. Burada destek istemekten çekinmeyin arkadaşlar. Bu zayıflık demek değil. Aksine siz mücadeleye devam ediyorsunuz demek. Umarım bu videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Yorum ve sorularınızı beklediğimi söylemiştim. Çevrenizden arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz de çok sevinirim. Kanalın ve mesajların daha fazla insana ulaşması için. Kanala abone olduysanız yeni videolarda görüşmek üzere.